Cino! Cino! Bak! Eğer o yüzüğü çıkarmazsan o yüzükle birlikte sen de yok olacaksın, anlamıyor musun?
Bana bir şey olmaz. Kötülere hiçbir şey olmaz. <laughs>
Anlaşıldı. Cino'nun bu yüzüğü çıkarma niyeti yok.
Yani büyüyü yapmak zorundayız.
Yapalım. No force, I force, amor force, no force. Hayır, hayır, ben bu büyüyü yapamayacağım. Cino'yu kaybetmek zorunda kalacağız.
Ama büyük cin yapmak zorundayız. Keşke Cino'yu kurtarmanın bir yolu olsaydı. Ama yok.
No force, I force.
Beni bırakın dedim. <laughs> Pekala. Bunu siz istediniz. Hadi göreyim seni yüzük. Hı.
No force, I force, amor force. Üzgünüm Cino. Sen bizim en iyi öğrencilerimizden biriydin. Affet bizi.
Elveda Cino.
Elveda Cino.
Kamala Pardales.
Yüzüğümü çalan sendin demek ha? Hemen ver yüzüğümü koca şapşal.
Nereden senin yüzüğün oluyormuş? Bu benim yüzüğüm.
Yüzüğümü bana geri ver dedim. Yüzüğümü bana geri ver.
Çok istiyorsan gel kendin al. <laughs> Benim üstüme karate yapan cin yoktur. Hadi gel bakalım. <laughs> Os, os. Ne o? Korktun mu yoksa? Hadi davran silahına ha dostum. Hadi gel bakayım gel. Ha?
Seninle uğraşacak vaktim yok şapşal cin.
Hadi gel al yüzüğünü gel. Ha, boks yapalım gelsene. Hadi hadi.
Lotolius, Lotolius, Kokos.
Bu? Ha?
Gülperi? Büyükçin? Ayperi? Ne oldu bana? <laughs>
Valla anlatması uzun hikaye ama istiyorsan anlatayım.
Anlat.
Bak şimdi.
Yok yok yok, anlatma. Bir dakika bir dakika. Şu anda dünyada benden yardım bekleyen bir dostum var.
Kimmiş o?
Barış.
Aa.
Çok önemli bir basket maçında ve çok zor durumda. Büyükçin, Ayperi, Gülperi, müsaadenizle benim ona yardıma gitmem gerekiyor. Müsaadenizle. <laughs> Geliyorum Barış. <laughs>
Arkadaşlar, ikinci devre oyundan kopmuyoruz. Farkı kapatmamız için yeterli süremiz var. Oyun içerisinde birbirimizi görüyoruz. Barış, sen de toparla abi artık kendini. Tamam mı? Hadi çocuklar, koyun bakayım ellerinizi şimdi. 1, 2, 3. Yıldızlar!
Merhabalar küçük efendi.
Git başımdan Cino, senin yüzünden rezil oldum.
Anlaşılan biri küçük patronumu fena kızdırmış.
Ooh, ooh, oh, ooh. Yeah, yeah. Oh. Rising up, back on the streets. Did my time, took my chances. When the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You change your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight. Rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night. And he's watching us all with the eye of the tiger.
Face to face, out in the
Bravo sizlere, bravo!
Ay, demek kahkaha yutan büyüsünü çok sevdiniz Sayın Cin.
Aa, sevmek ne demek? Bayıldım, bayıldım.
Bizde daha ne büyüler var büyük cin.
Aa, öyle mi?
Öyle tabii. Bizde öyle büyüler var ki istediğiniz kadar kötülük yapabilirsiniz büyük cin.
Güzel. Peki benim iyi cinlerimi cezalandıracak bir büyü önerebilir misiniz bana?
Şu Gülperi, Ayperi ve Cino'yu cezalandıracaksınız demek.
Evet. Onları cezalandıracağım. Sözümü hiç dinlemediler. Bu okulun öğretilerine karşı çıktılar.
O halde Sayın Büyük Cin, size önerim şu sihirli kutu. Önce hepsini şu sihirli kutunun içine hapsedin. Daha sonra kutunun içindeki minik çiviler onların akıllarını başlarına getirir.
Ah güzel. Peki ondan sonra hiç sözümden çıkmazlar mı?
Çıkmazlar
Çıkmazlar büyük
Çıkmazlar büyük cin.
Büyük Cin.
cin.
Harika, güzel.
Ha bir dakika. Büyük Cin, yüzük yok. Yoksa...
Evet, yüzük sahibini buldu. Şimdi sıra sizin ceza çekmenize geldi. Verdiğin fikirler için teşekkürler sıfırcı.
Ay neler oluyor?
Ya burası çok karanlık. Ay bu da neydi? Bir şey battı.
Çiviler, her yerde çiviler var.
Büyük Cin, bunu bize nasıl yaparsın? Çıkar bizi buradan. Ay!
Bu kimin ayağı?
Biraz çeker misiniz?
Kes sesini be aptal! Çek şuradan Allah kahretsin! Kes sesini!
Neredeler büyük cin? Kötüler her zaman cezasını bulur, öyle değil mi büyük cin?
İyilik her zaman kazanır.